Fırça kalibrasyon ayarını gösteriyorum. Ee, bu işlemi yaparken ön koşullar var. Ee, üst motorun en az beş dakika çalışıyor olması lazım. Çünkü hidrolik sıcaklığın belli bir sıcaklığa ulaşması lazım. Ee, fırça kalibrasyonu yaparken dikkat edilmesi gereken durumlar. Eğer bıçakla beraber kalibrasyon yapacaksanız bıçakla beraber e, bıçağı da indireceksiniz. Eğer bıçaksız kalibrasyon yapacaksanız sadece fırçaya basaraktan kalibrasyon yapacaksınız. Ee, sonra da bıçak kalktığı için şey yapıyor. Ağırlık yaptığı için fırça daha fazla yere basıyor. Şimdi biz kalibrasyonu yaparken otomatiğe alıyoruz. Üflemeyi açıyoruz. Üflemeyi açmasak da olur ama açabilirsiniz. Problem değil. Fırçayı açıyoruz. Bıçağı açıyoruz. Sola çevirip aşağı bastığımızda kalibrasyonu otomatik olarak yapacaktır. Kaldır. Sola çevir. Aşağı bas. Şu an otomatik olarak kalibrasyon yapacak. Kalibrasyonu yaptığında zaten bu fırça devri. Fırça devri buralara kadar yükseldiğinde zaten kalibrasyon yapılmış oluyor. Ee, zaten fırçanın yere vurma sesinden de anlayabiliyorsunuz kalibrasyonu yaptığını. Bak şu an başladı kalibrasyona. Fırçanın arasındaki e, açıklığa göre bu bir dakika da sürebilir, üç dakika da sürebilir. Şu an yükseliyor yavaş yavaş. Şu an kalibrasyon devam ediyor.